iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese selam. Ben Serdar Hocanız. iki bin yirmi dört L G S hazırlıklarına Hiper Zeka kanalında devam ediyoruz arkadaşlar. Etap etap ilerliyoruz. Adım adım böyle ilmek ilmek işliyoruz iki bin yirmi dört L G S'yi. Buradaki konumuz da neymiş? Kök içine atma. A kök B şeklinde verilen ifadede kök içine nasıl atarsınız onu göstereceğim. Bu nerede daha çok kullanılıyor aslında? Sıralama sorularında, yaklaşık değerli sorularda vesaire, karşılaştırma sorularında aslında biz kök içine atmayı çokça kullanıyoruz. Peki gelin nasıl yapıldığına bir bakalım. Karekök dışındaki sayı kök içine atılırken tersini düşün ya. Daha önce ne yapmıştın sen? Kök içindeki sayıyı kök dışına atarken iki tane olmasını istiyordun ki kök dışına bir tane olarak çıksın. O zaman tersten düşündüğün zaman ne yapman lazım? Bir tane olan sayıyı içeriye iki tane olarak göndermen lazım. Aslında anlattığımız mevzu şu bak. A kök B şeklindeyse bu içeriye bu A iki tane A olarak yani A kare olarak giriyor aslında. B zaten içerideydi. Dolayısıyla buradaki durum A kare çarpı B şeklinde düzenlenmiş oluyor. Sayı olarak örnek vereyim. Böyle harfler kafamızı karıştırıyorsa dört kök üç verdik mesela. dört kök üçteki bu dördü içeriye dört çarpı dört yani dördün karesi olarak atıyorum. İçeride üç vardı. Bunların hepsini düzenlersem de kırk sekiz sayısını elde ederim. Birkaç tane yapalım şuradan kök içine atma işlemini. dokuz olarak içeri atacağım değil mi? üç kere üç dokuz. beş ile çarptım kırk beş olması gerekir. dört kere dört on altı olarak içeriye gönderdim. iki ile çarptım otuz iki. yedi kere yedi kırk dokuz. üç ile çarptım yüz kırk yedi şeklinde devam edebilirsiniz. Tamam mı? Bunlardan sonraki en önemli bölümümüz ne bizim? Sıralama. Asıl mevzu burada, tamam mı? Aslında biz bu kök içine atmayı en çok kullanacağımız yere geldik. Sıralama yaparken yani karşılaştırma yapabilmeniz için arkadaşlar birkaç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela köklü ifadeler aynıysa sıralama yapmam basit. beş kök iki ile üç kök ikiyi karşılaştır desem e tabii ki beş kök iki daha büyüktür dersin. Çünkü köklü ifadeler aynı. Yani beş elma mı fazladır, üç elma mı fazladır? Tabii ki beş elma fazladır dersin, geçersin. En basit düzeyde. Ama sayılarınız şöyle ise beş kök iki, üç kök beş, dört kök üç. Şimdi hepsi ayrı telden çalıyor. Hiçbiri birbiriyle alakası yok. Dolayısıyla ben bunları karşılaştırmak için benzer bir hale dönüştürmem lazım. Nasıl benzer? Bunları içeri attığım zaman hepsi kök içinde olsun. Hangi sayı daha büyükse o en büyüktür diyebileyim. Bunu içeri gönderdiğim zaman yirmi beş çarpı iki olacaktır. Dolayısıyla burası kök elli olur. Bunu içeri gönderdiğim zaman dokuz çarpı beş yani üçü dokuz olarak attım. İçeride beş var. Bu kırk beş olarak karşıma çıkacak. Bunu içeri gönderdiğim zaman da dört çarpı dört on altı çarpı üç olarak gireceğiz. Yani kırk sekiz olurum. Dolayısıyla ben bunları sıralamada artık zorluk yaşamam. Neden? Çünkü kök içindeki sayı büyük olan kim? elli. Fakat tekrar söyleyelim. Bak sana ne verdi sonuç sırala gözünü seveyim. Sadece tutup da bu bulduğunu sıralamaya kalkarsan seçeneklerde böyle bir şey görmezsin.
Neden görmezsin? Çünkü herkes farklı şekilde yorumlayabilir bu soruyu. O yüzden tek bir şey istiyor senden. O da verileni sırala. Bunları sıralayacaksan büyük olandan sıralayalım mesela. elli dediğimiz sayı en büyük olan. O kimdi? beş kök iki idi. beş kök iki büyüktür diyeceğim. Sonra kırk sekiz olan geliyor. O kimdi? dört kök üçtü. Büyüktür. Sonra kim geliyor? üç kök beş geliyor der geçerim. Tamam mı? Bunu karşılaştırma sorularında da kullanabiliriz. Yani hangisi daha büyüktür, hangisi daha küçüktür sorularında da kullanabiliriz. dört kök iki, üç kök üç. At içeriye bunu. dört kere dört on altı. iki ile çarptım otuz iki yaptı burası. Yani kök otuz iki. üç kere üç dokuz olarak girdi içeriye. üç ile de çarptım yirmi yedi oldu. otuz iki yirmi yedi demek ki bu taraf daha büyükmüş. beşi içeriye yirmi beş olarak gönderdim. altı ile çarptığım zaman yüz elli yaptı. Yani burası kök yüz elli oldu. Burası yüz kırk dörtmüş zaten. Demek ki yine bu tarafın büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bir de sonlardan yapalım. altı kök iki mesela. altı kere altı otuz altı. iki ile çarptım. Kök yetmiş ikiye dönüştü bu. Bu zaten kök yetmiş ikiymiş. O zaman bunlar birbirlerine eşitmiş. üçü içeri gönderdim. dokuz, beş ile çarptım. kırk beş. Kök, kök kırk beş oldu burası. Burası da iki içeri gönderdiğim zaman dört oldu. dört ile de yediyi çarptığım zaman da yirmi sekiz oldu. kırk beş olan daha büyükmüş dedik. Geçtik. Biraz da sıralama yapalım hadi. Küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. İstediği kadar sayı versin. Hiç fark etmez. Sıralamada yine aynı şeyi yapıyorum. Aslında defalarca tekrarladım aslında dikkat edersen. üçü içeri gönderdim. dokuz. beş ile çarptım. kırk beş oldu. iki içeri gönderdim. dört. iki kere iki dört. yedi ile çarptım. yirmi sekiz oldu burası. Burası dört kere dört on altı çarpı üçten de kırk sekiz oldu burası. Şimdi küçükten büyüğe dediği için en küçüğüm bu, yani iki kök yedi. Küçüktür dedim. Sonra kırk beş olan yani üç kök beş bunu yazdım. Son olarak da en büyüğümüz dört kök üç olduğu için de sıralamayı bitirdim. Bir tane daha yapalım. O da şu olsun mesela. iki kök beşte ikiyi gönderdiğimiz zaman ne olarak geçti içeriye? dört olarak. beş ile çarptığımız zaman yirmi oldu burası. üçü içeri gönderdim. dokuz olarak iki ile çarptım. on sekiz oldu. iki içeri gönderdim. dört, altı ile çarptım. yirmi dört oldu. Küçükten büyüğe en küçüğüm buymuş. Yani üç kök iki küçüktür dedik. yirmi yani iki kök beş dedik. O da en büyük olan kaldı geriye zaten. iki kök altı olarak noktayı koyduk. Zor mu? Değil. Bunu sen bence çok net anladın. Yaptığımız tek olay dışarıdaki sayıyı içeriye gönderirken yanına bir arkadaş daha veriyorsun. Öyle gelip gönderiyorsun. Hani damsız çıkılmaz diyorduk üstü ifa-, köklü ifadeyi dışarı atarken. Bunda da damsız girilmez muhabbeti var. Aynı şekilde yanına bir eleman daha verip o şekilde içeriye gönderiyorsun. Özellikle de sıralama sorularında kullanılıyormuş diye altını tekrar çizelim. Bundan sonraki bölüm haydi uygula. Sıra sende yani. Uygulamadan sonra sıradaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak.